Dostlar selamlar, yeni bir piyasa değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Haftalık açık kapanışlarımızı aldık. Peki yeni haftada bizi neler bekliyor? Önce düşecek sonra çıkacak dedim. Ne demek istiyorum? Gelin isterseniz genel bir piyasa değerlendirmesi yapalım. Analize geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Her videoda iki tane takipçime kendi kullandığım stratejilerimi hediye ediyorum. Peki nedir bu stratejiler? Borsada hisselerde alsat yaparken, spot piyasada dolar, altın, gümüş vesaire alsat yaparken, keza kripto paralarda hem spot hem marjin piyasada ayrı ayrı kullandığım yüzde seksen beş yüzde doksana yakın başarı oranı sağladığım stratejilerimi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar bunları parayla dahi satmayı düşünmedim ki bundan sonra düşünmüyorum. Sadece videolarımda hediye edeceğim. Bu hediye etkinliğine katılmak için kanala abone olup videoya bir beğeni, bir tane de yorum bırakmanız yeterlidir arkadaşlar. Gelecek videoda kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Önce düşecek sonra çıkacak diyorum. Peki düşecek olan ne, çıkacak olan ne? Bunları konuşacağız ama öncelikle gelen verileri sizlere göstermek istiyorum. Ee, Türkiye Mayıs ayı enflasyon rakamları yetmiş üç virgül elli olarak açıklandı. Bu ne demek? Son yirmi dört yılın en yüksek enflasyon rakamı arkadaşlar. Enflasyonda rekorlar kırıldı. Tabii bunlar da T L üzerindeki baskıyı artıracaktır. Bundan sonra tabii ki enflasyonun kademeli olarak artmasını bekliyoruz. Ee, şunu söyleyebilirim ki bakın bir Haziran itibariyle elektriğe zam geldi mesela. Bunlar enflasyon demek. bir Haziran itibariyle konutlarda kullanılan doğalgaza zam geldi. Bunlar enflasyon olarak bize geri dönecek. Sadece bunu enerji fiyatları olarak düşünmeyin. Türkiye içerisinde gıda fiyatları da yukarı gitmeye devam ediyor. Ya dünyada enflasyon evet artıyor. Dünyada sert bir artış var enflasyonda. Buna Amerika'da dahil olmak üzere tüm Avrupa ülkelerinde bir artış söz konusu. Ama enflasyon bizde ekstra artıyor arkadaşlar. Ben size bunu grafikler üzerinden gösterebilirim. Mesela burada iki bin dört ve iki bin yirmi iki yılları arasında dünyadaki gıda fiyat endeksi var. Enflasyon en önemli sebeplerinden bir tanesi de içeride gıda fiyatlarının artması. Şöyle baktığımız zaman iki bin dört iki bin sekiz yılları arasında e, dünya ile normal bir seyir izliyoruz. iki bin sekiz işte Amerik-, Amerika'daki mortgage krizinden sonra bir tık ayrışma var ama dünyadaki artışa baktığımızda çok da e, absürt bir artış değil. Özellikle iki bin on iki yılların, yıllarından sonra e, içerideki gıda fiyatları artmaya başlıyor ama dünyada zaten artmış durumda. Şu mavi sütunlar dünyayı gösteriyor. Yani makul seviyelerde hala ama iki bin on sekiz yılından sonra özellikle biliyorsunuz dolar T L'nin yedi yirmi atağından sonra içerideki gıda fiyatları ekstra artmaya başlıyor. iki bin on sekiz yılından sonra dünyadan ayrışmaya başlıyoruz. Dünyadaki genel gıda fiyatlarına, e, en üst seviyesine yaklaşmaya başlıyoruz. Bakın mesela iki bin yirmi ikiye bakın, dünyadan tamamıyla Neredeyse ayrışacağız gıda fiyatlarında. Buradaki, burada enflasyonun bizde ekstra yükseldiğini gösteriyor. Evet, dünyada bir artış söz konusu ama bizde enflasyon ekstra yükseliyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi tabii ki dolar kurunun yukarı yönlü hareket etmesi. Mesela bu grafikte de arkadaşlar dolar kuru ile Türkiye içerisinde gıda fiyatlarının artışını görebiliyorsunuz. Dolar kuru ile arkadaşlar beraber giden bir gıda fiyat endeksi var. Mesela son aylarda özellikle iki bin yirmi iki Mart'tan sonra bakın gıda fiyatları dolar T L'nin de üzerine çıktı. Bunun sebebi nedir peki? Biliyorsunuz ki iki bin yirmi bir Aralık ayında dolar T L on sekiz T L'yi gördüğünde oradan bir düşüş gerçekleştirdi. Gelen müdahaleler sonrası tabii her, e, tüm marketlerde, tüm her yerde doların e, fiyatlamasına bakarak on sekiz T L'yi baz alarak zamlar geldi. Dolar düştü ama zamlar geri alınmadı. Dolar işte on bir on ikiye çekildi ama zamlar geri alınmadı. Aksine mesela şu an dolar T L yukarı gidiyor. E, ürünlere ekstra zamlar geldiğini görüyoruz arkadaşlar. O yüzden bakın gıda fiyatları dolar T L kurunda geçmeye başladı. Bu ne demek oluyor? Bu enflasyonun yükseleceğini bize gösteriyor. Şimdi tabii dünyadaki enflasyona baktığımızda evet dünyada tüm ülkelerde enflasyon artıyor. Küresel bir enflasyon dalgası var. Özellikle enerji fiyatlarının artması ve gıda krizi kaynaklı işte bu Rusya-Ukrayna savaşı vesaire, e, bu Hindistan'daki işte sıcaklıkların artması gıda fiyatlarını yukarı çekti ama bizde ekstra gidiyor ve enflasyon artmaya devam edecek. Peki dünyada ve bizdeki enflasyon oranlarında herhangi bir gevşeme söz konusu olabilir mi? Ben size şunları anlatmıştım özellikle Ocak Şubat aylarında, e, Mayıs Haziran aylarına kadar enflasyonda dünyada bir yükseliş söz konusu olacak. Yaz aylarında bir tık rahatlama ama bu rahatlama arkadaşlar e, geçici bir rahatlama. Yani şu şekilde göstereyim ben size, mesela bir grafik üzerinden gösterecek olursak bir yükselen trend düşünün, bir yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendini enflasyon olarak alın. Ara dalgalara baktığımızda aralarda ufak ufak düzeltme hareketlerinin olduğunu görüyoruz. Ama genel itibariyle yükseliş devam ediyor. Yani yaz aylarında özellikle Haziran, Temmuz, Ağustos'a da kayabilir. Dünyada enflasyonda bir tık yavaşlama, işte bir önceki verilere bakarak bir tık az açıklama olabilir veya da bir tık gevşeme olabilir veya da artışta yavaşlamalar olabilir. Ama maalesef bu geçici arkadaşlar. Yani burada buradaki gevşemeyi şu şekilde anlatabilirim. Yükselen bir trend var. Şuradaki ara düzeltmeler yaz aylarında e, göreceğimiz ara düzeltmeler ve maalesef enflasyon yükselmeye devam edecek. Tüm dünya devam edecek. Dünya bu sürece doğru gidiyor. E, o zaman şunu söyleyebiliriz. Enflasyon önce biraz düşebilir. Daha sonra tekrardan yükselecek. Yani ara düzeltme dalgaları maalesef enflasyonun yükselmesini engellemeyecek arkadaşlar. Peki buna bakarak nasıl önlemler alabiliriz? Tabii ki enflasyonun yükselmesi e, tüm dünya üzerinde T L üzerindeki baskıyı artıracaktır. Dolar, doların değerlenmesi söz konusu olabilir. Çünkü Amerika özellikle yüzde sekiz buçuğa çıkan yüzde sekiz virgül üç olarak açıklanan son enflasyon rakamlarından sonra biliyorsunuz ki faizleri artırmaya başladı. Bu da işte doların tüm para birimleri karşısında değerlenmesi demek. T L üzerinde ekstra baskılar demek. Yani T L'de, dolar T L'de geri çekilmeler olsa da enflasyon kaynaklı yukarı yönlü hareketlerin devamını göreceğiz. Peki enflasyon önce düşecek sonra çıkacak diyoruz. Bunun etkileri büyük olacak diyoruz. Bunu şuradan da anlayabiliriz arkadaşlar. Mesela geçen Geçenlerde e, Amerika'da açıklanan enflasyon bir önceki aya göre bir tık gevşedi. İşte Nisan ayında yüzde sekiz buçuk olarak açıklanmıştı. Mayıs ayında yüzde sekiz virgül üç. Buna bakarak mesela bu, bu hafta arkadaşlar Çin'den gelecek, İspanya'dan gelecek ve en önemlisi de Amerika'dan gelecek enflasyon rakamları var. Çin'de de büyük ihtimal bir tık gerileme göreceğiz. İspanya'da da biraz gevşemeler göreceğiz. Amerika'da da beklentiler tekrardan yüzde sekiz virgül üç oranında açıklanması. Tabii ki sürpriz olabilir ama dikkat edin, bakın biraz zayıfladı enflasyonun yükselişi. Yani yaz aylarında özellikle bu Amerika'nın faiz artırması kaynaklı vesaire birazcık enflasyonu frenleyecekler. Ama bu frenleme maalesef genele yayılmayacak ve daha sonradan enflasyon daha büyük, daha sert yükselmeye devam edecek. Bu da işte altına, gümüşe ve diğer emtialara yukarı yönlü hareketlerini destekleyecek arkadaşlar. O yüzden arı düzeltme dalgalarını çok fazla önemsemeyin. Özellikle emtiaları kastediyorum. Enflasyonun yükselişi durdurulamaz ve arzı sınırlı varlıkta özellikle altın, gümüş gibi enstrümanlara bu enflasyonun yükselişi yarayacaktır arkadaşlar. Şimdi dolar T L'ye baktığımızda tabii enflasyon son yirmi dört yılın en yüksek rakamı geldi. Hani dolarda şöyle bir on altı elli üç hata geldi ama haftayı on altı kırk on altı kırk beş civarlarında kapattık. Ee, şunu söyleyebilirim ki hani dolarda benim çok fazla bir geri çekilme beklentim yok. Çok fazla bir düşüş beklentim yok. Ha bu hiç değil ki işte dolar düşmeyecek, dolar geri gelmeyecek. Böyle algılamayın. Tabii ki ara düzeltme dalgaları olacak. Dirençlere geldiğinde satışlar yiyecek vesaire ama maalesef genel yükseliş trendi devam edecek. Mesela şu an gündemde Suriye'ye genel bir operasyon konuşuluyor. Yani yakın zamanda kapsamlı bir operasyondan bahsediliyor. Bunun gelmesi demek tabii T L üzerindeki baskıyı artıracaktır. Ama genel itibariyle haftayı on altı elli altında kapattık. Yeni haftada işte on altı elli üzerine atamazsak şurada da şöyle bir e, yükselen üçgen görüntüsü var. Biraz gevşemeler görebiliriz yeni haftada. Ee, özellikle on altı yirmi beşlere doğru, on altı yirmilere doğru bu gevşeme söz konusu olabilir. Ama bu gevşemeler kalıcı olmayacak. Maalesef sadece arı düzeltme dalgaları ve dolar T L bu gevşeme gelirse tekrar buralardan destek alıp on altı elliyi kırmak için yola çıkacak ve maalesef on altı doksan beş on yedi bölgesine doğru hareketini Devam ettireceğini ben düşünüyorum. Yani dolardaki geri çekilmeler maalesef sınırlı. Yükselişlerin ise devamını bekliyoruz arkadaşlar. Şuradaki işte yükselen üçgen görüntüsüne baktığımızda hani gevşemeler işte şu hareketli ortalamaya doğru olabilir. Yeşil bölgeye doğru. O da on altı sıfır beşlerden geçiyor. Günlükte baktığımızda süper trende baktığımızda bu da on altı sıfır beşlerden geçiyor. on altı on altı sıfır beşi korumasını bekliyoruz. Belki aşağı on beş doksan yedilere doğru bir iğneleme bile söz konusu olabilir. Ama bu düşüşler maalesef geçici. Dolar T L on altı elli direncini eninde sonunda geçeceğini ben düşünüyorum. Burada bir de bir müdahale söz konusu da olabilir. Çünkü burada bir hat kurulmak isteniyor. Bu direnç gerçekten önem kazandı. Bu gevşemeler geçici olacağını düşünüyorum. on altı elli üzerindeki hareketlerde on altı doksan beş on yedi bölgesine doğru çıkışların devamını bekliyoruz. Yani dolar T L'deki geri çekilmeler maalesef fırsat olarak duruyor. Euro T L'ye baktığımızda bakın burada da on yedi seksen direncine takıldık. Buradaki geri çekilmelerde şu yeşil bölgeye doğru olabilir. Hani euro borcunuz vardır, euro ile iş yapıyorsunuzdur, euro almak zorundasınızdır. Ama bu seviyelerden de almak istemiyorsunuzdur. Hangi bölgeye geri çekilirse ben ihtiyacımı gidereyim diyorsanız on yedi bölgesi, on yedi sıfır beş bölgesi gelirse buralar benim için değerlendirilebilir bölgeler. Buranın altını çok fazla beklemiyorum. Zamanla on yedi seksen direnci de maalesef aşılacaktır. on sekiz kırk beşler önümüzdeki dönemlerde Euro T L'de hedef konumunda. Şimdi altın tarafı, altın tarafı da tabii, e, Cuma günü açıklanan özellikle tarım dışı istihdam verisinden sonra satışlar geldi. Bu hafta Amerika'da açıklanacak enflasyon rakamları var. E, verilerin çok da fazla etki etmediği bir dönemdeyiz. Gerçekten çok ilginç bir dönemden geçiyoruz. Piyasa hani böyle belli bant aralıklarında gezinip duruyor. Şöyle baktığımız zaman bin sekiz yüz elli desteğine kadar indik. Belki aşağıda şöyle bin sekiz yüz kırk dörde doğru bir iğneleme gelebilir. Ama tekrar toparlayıp bu hafta işte bin sekiz yüz altmış yedi ve bin sekiz yüz yetmiş beşlere doğru ben çıkış hareketin devamını bekliyorum. Orta uzun vadede bakın ons altında bin yedi yüz doksan yedi üzerinde tutunmasını ve bu de-, e, destek üzerinde kaldıkça bin dokuz yüz altmış beş bölgesini hedef olarak görüyorum. Bunlar benim orta ve uzun vade hedefim. Ara dalgalanmaları bakın söylüyorum. Bu hafta içerisinde bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz kırkı destek yapıp bin sekiz yüz yetmiş beş atağının tekrardan gelmesini ben bekliyorum arkadaşlar. Yani bin sekiz yüz otuz bu haftanın ana destek hattı yukarıda, bin sekiz yüz yetmiş beş ise test edebileceği diğer, e, direnç bölgesi. Süper trend direncine baktığımızda mesela şuradaki kırmızı bölge, burası önemli bir direnç olduğunu, onu da bin sekiz yüz yetmiş hatlarından bin sekiz yüz yetmiş beş civarlarından geçtiğini görüyoruz. bin sekiz yüz otuz ise desteğimiz. bin sekiz yüz otuz üzerinde tutunmasını, bin sekiz yüz yetmiş beşe çıkışlarını bekliyoruz. Gram altın, gram altın tarafı bin T L'ye yaklaştıkça satışlar geliyor. dokuz yüz doksan dört, dokuz yüz doksan beşlerden satış yedi. En son şunu söyleyebilirim ki bin T L Bir direnç evet, ama gram altın tarafında özellikle bin T L'nin altında her yerden alınabilir düşüncesindeyim arkadaşlar. Yavaş yavaş bakın kademe kademe bin T L üzerine yerleşmeye giden bir gram altın karşımızda duruyor. Şu an dokuz yüz yetmiş altı T L'den haftayı kapattık. Ee, bin T L üzerine yerleştiğimizde bin iki yüz ve bin dört yüz yetmiş T L'ler hedef haline gelecek. Tabii ki buralara bir günde bir, bir haftada gitmeyeceğiz. Ara ara düzeltme trendleri olacak. Ara ara geri çekilmeler olacak. Ama orta ve uzun vadede bin dört yüz yetmiş T L gram altında hedefimiz ve bunu da sürekli her videoda tekrarlıyorum. Şimdi dokuz yüz T L'den alınır dedik. Almadıysanız, hani bir gevşeme bekliyorsanız ve gram altın almak istiyorsanız dokuz yüz kırk T L e, olası geri çekilmelerde, özellikle dolar T L geri çekilir. İşte veriler gelir, enflasyon verisiyle olabilir. İşte bu hafta açıklanacak Avrupa Merkez Bankası e, faiz kararları var. sekiz Haziran'da e, Rusya'daki enflasyon verisi, e, ham petrol stokları var A B D tarafında. Yine salı günü Avustralya Merkez Bankası faiz kararı var vesaire vesaire var da var. Herhangi bir sebepten dolayı yani ons altında vesaire bin sekiz yüz otuz desteği test edilir vesaire. Daha sonra dolar T L'de biraz gevşeme görürsek dokuz yüz kırk T L gelirse benim için alım bölgesidir. Yani ben gram altın buradan almam diyenler için, hani nereye gelirse alır, alırsınız diye soranlar için dokuz yüz kırk T L benim için gelirse alım bölgesidir. Ee, bu şekilde düşünüyorum. Gram gümüş T L, gram gümüş T L'de on bir doksan altı hatta on iki T L'lere doğru bir atak gördük. Haftayı on bir ellilerden kapattı. on bir civarları bu haftanın desteği korumasını bekliyoruz ve tekrardan on bir seksen ve on iki T L'lere doğru atakların devamını bekliyoruz. on bir T L civarı benim için gram gümüş T L'de alım yeridir. Borsa, borsada bakın e, yükseliş trendi devam ediyor. iki bin altı yüz yirmilerden biraz gevşemeler var. Yükseliş trendi devam edecek. Bu hafta iki bin beş yüz elli desteği test edilebilir. Özellikle ani bir Suriye operasyonu ile e, bu destek hatları test edilebilir. Ama bunlar geçicidir. Borsa güzeldir. Borsanın yükselişini bekliyoruz. Bunu sürekli tekrarlıyorum. Bakın borsa geri çekildikçe alım bölgelerini veriyorum sizlere. Borsadaki hedefimiz üç bin seviyeleridir. Bakın ilk etapta. Bu işte iki bin beş yüz elli desteğini size söyleyebilirim. Belki bir daha aşağı iki bin beş yüz yirmilere doğru bir iğneleme gelebilir. Ee, bu geri çekilmeler sınırlı olacaktır, kalıcı olmayacaktır. İşte bu geri çekilmeler Suriye operasyonu ile olabilir vesaire. Ama e, bu destek hatlarından tekrar dönüp iki bin altı yüz yirmi, iki bin altı yüz elli, iki bin yedi yüzde yoluna devam edecektir. Borsada üç bin seviyeleri hedefimizdir ve hedefimizin gelmesini dört gözle bekliyoruz. Yani borsadaki yükselişlerin Devamını bekliyoruz. iki bin beş yüz yirmiye doğru geri çekilmeler. Alım bölgesi petrol. Petrol arkadaşlar beklediğimiz yerden döndü. yüz on iki yüz on beş aralığından dönüş bekliyorduk. Orası geldi. Hafta yüz yirmi bir dolardan kapattı. Açık ve net söyleyeyim. Petrol onayı aldı. Bakın süper trendde. Belirlediğim değerlere göre buraya dokundu. Parabolik S A R desteğini kırmadı. Çok güzel bir onay oldu. Bu hafta yüz yirmi dört doları kırmak için yukarı yönlü gidecek yüz yirmi üç nokta seksene ve kırıp bu hafta yüz otuz dolarlara ulaşmasını ben bekliyorum. Bu ne demek? Petrolün yükselmesi demek maalesef. Tabii içeride, e, benzine, işte otogaza, motorunu vesaire zamların gelmesi demek. Petrolün yükselişi devam edecek. Buradaki çanak formasyonuna tamamlamasını bekliyoruz. Şimdi Bitcoin'e bakmak istiyorum. Bitcoin tarafı tabii ki, e, özellikle otuz bir bin beş yüz seviyelerinde bir direnç oluştu. Aşağıda da yirmi sekiz bin sekiz yüz desteğimiz var. Bu hafta işte A B D'den gelecek enflasyon verisi var. Bir sonraki hafta A B D faiz kararı var. Var da var yani, veriler var. Ee, bu aralar hani Bitcoin'e ve kripto paralara gelen veriler çok fazla etki etmiyor ama şunu söyleyebilirim ki yirmi sekiz bin sekiz yüz desteği korunuyor şu anlık. Üzerinde kaldıkça gelen haberlerle otuz bir bin beş yüz otuz üç bin aralığına doğru ataklar gelecektir. otuz üç bini geçemedikçe şu anlık bir yükseliş trendinden bahsedemeyiz. Tabii ki eninde sonunda şu, e, yukarıdan gelen yükseliş trendi kırılacak. E, bu trendi geçtikten sonra bu sefer yukarı yönlü seviyeleri konuşmaya başlayacağız. Şu an birazcık daha hani size son videoda aktardığım gibi yatay süreç devam edecektir arkadaşlar. Yani ben bu ay içerisinde Amerika'dan bir haber gelmesini bekliyorum. Özellikle bu son Luna olayından sonra yeni bir, e, regülasyon, yeni bir yapılanma, e, hareketi başlayabilir. Bu kripto paraları ilk etapta olumsuz yansıyabilir ama daha sonra olumlu yansıyacaktır. E, en azından bir mekanizma olması, denetleyici bir mekanizma olması kripto paraları, e, ufak da olsa, e, hem bir tık güvenli hale getirecektir, hem insanlara daha kolay yatırım yapmasını, birazcık daha güvenli bir şekilde yatırım yapmasını sağlayacaktır. Son Luna olayıyla piyasada birazcık güven kırıldı. yirmi sekiz bin sekiz yüz desteği şu anlık çalışıyor, çalışacaktır. Birkaç hafta daha bu, bu şekilde gideceğini düşünüyorum. Ee, tabii kırılması durumunda aşağıda yirmi altı bin iki yüzlere doğru bir gevşeme hareketi olabilir ama, e, dediğim gibi bu aralıklarda gezinmeye devam edeceğiz. Volatilite birazcık daha az, e, azalacaktır. Özellikle otuz üç otuz dört bin seviyesi geçildiği an yükselişleri konuşmaya başlayacağız. Yani bir süre daha yatay süreç, ondan sonra inşallah güzel, e, huzurlu yeşil günler gelecek diye düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.